Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı.
Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim 4. ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor?
Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. Orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşın, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun, virüs senin olduğun yere gelemiyormuş.
Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü, orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü.
Vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
Bacanak o zaman şimdi alalım, Temmuz'da satarık, kar ederik.
<laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor.
Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi bak. İspatla bakalım. Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş mi mişli bu. Siparişleri getirdim gençler. Hakan abi biz sandviç sipariş etmedik ki. Biliyorum. Niye vermediniz? Oğlum kaç gündür merak ettim sizden sağlıksız beslenmiyorsunuz falan diye. Sağ ol abi, çok düşüncelisin. Cemil, o bornozundaki salça lekesi ne kardeşim?
O mu? O şey...
Çekil, çekil bakayım.
Dur Hakan abi bir saniye.
Murat!
Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi, yanlış anladın.
Hem de Cemil'le ha? Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın, müsaade et. Abi bak 2 dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani, ne yapalım?
Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğrenci dediğin içinde ne olduğunu bilmediği şeyleri yer. Haksız mıyım Cemil?
Haklısın abi de.
Yazıklar olsun. Buraya noodle'la geldim. Bozuk kapınızı tamir ederiz diye. Karşılaştığım manzaraya bak.
Hakan abi kafandakini çıkartır mısın ne olur? Üzüleceğim üzülemiyorum. Mario'nun yediği mantara benziyor.
Bir daha aramayın bizim dükkanı. Al magnetimi de alıyorum.
Baba hadi para ver de çıkayım ben ya. Ne parası oğlum? Daha dün verdik ya para. E bitti o dündü. Bitti ha?
O halde nefeslerimizi tutalım çünkü kardeşin geliyor.
Kardeşin tutumlu, ailesini düşünür. Para harcamak yerine para biriktirir. İşte ideal bir evlat.
Mat 1 -3 net. Biyoloji -6. Erzurum kar yağışlı -7. Yok baba sayısala yeteneğim yok, yapamam
O halde halanın oğlu Ozan geliyor.
Ozan sıralamada ilk ondan düşmüyor. Sayısal olmasına rağmen tarih ve coğrafya sorularını da yanıtlıyor. Senin aksine ondan derece bekleniyor.
Anne yiyemeyeceğim, doydum ya, al şunu. Tabii yemezsin.
Çünkü siz yokluk görmediniz. Oysa biz yokluk gördük. Saatlerce ekmek sırasında bekledik. Siz şımarık büyüdünüz. Bizler gaz lambasında ödev yapardık. Heh, okuyacak bir şeyler bulmak için trendekilere hey bize gazete atın diye bağırırdık.
Ya yer yok, alacak yer yok.
O halde Afrika'daki aç çocuklar geliyor.
Peki bu süreçte durumumuz nedir?
Evet, evde uyguladığımız karantina süreci virüsün yayılma hızını yavaşlattı ama delirme oranında bir artış görüyoruz.
Örneğin?
Kendi ailem üzerinde yaptığım gözlemlere bakarsak şöyle ki... Büyük oğlumun karantinadaki 3. günü, bu da 5. günü.
Gerçekten çok ilginç.
Eşim üzerinde de bazı gözlemeler yaptım. Mesela
Bu kaşarlı.
Siz de sıyırdınız yani.
Tabii yaktık kafayı biz de.
Peki önlem olarak?
Şöyle ki Fun 101 OK isimli uygulama ile bu sıkıcı süreçte hem oyun oynar ödüller kazanabilir hem de uygulama içinde diğer kullanıcılarla sohbet ederek
Yani sosyalliğimizi sürdürebiliriz.
Evde kal, Fan 101 ile kal diyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler. Herkes sıyırdığına göre biz de Ankara'daki İstanbul stüdyomuza bağlanıyoruz. Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka, gelsin tabii.
Merhaba bir tanem. <laughs> Oh, Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız.
<laughs> Aynen gene sapız ya.
Aynen değil mi bak gene.
İyiydik, sen nasılsın? Dün depremi hissettiniz mi? Ben altıma sıçtım. Alakası yok. Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın. Kemal evlenmeyi falan oynamıyor,
Bak ben 4 yıldır aynı tişörtü giyiyorum bak hala yepyeni. Niye benimkine bir şey olmuyor?
Ne alakası var şimdi?
MFÖ 1971'de kuruldu. 49 yıl olmuş. Niye bu grup eskidi deyip dağılmıyorlar? Bak Vezüv Yanardağ en son 1944'te püskürmüş. 76 yıldır. Niye bu yanardağ demiyor tektonik levha eskidi ben püksüreyim. He? He.
Tamam istemedim hiçbir şey. Ben sana almayalım dedim mi? Gel beni ikna et. Alayım ben sana. Bak sana basit bir şey soracağım. Gel buraya.
Viraja girdim.
Big Bang büyük patlamadan 3 dakika sonra ortaya çıkan lityum nereye gitti? Benle ortak hareket etmiş olabilirler demek isterdim babam olmasa.
Evet çocuklar, finalde sınav yapmayacağım. Beşer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Sunum yapacaksınız finalde. Şu benim kıçımda dolaşan kız kimdi?
Tuğçe.
Heh, isimleri ona yazdırın.
Hocam ben tek yapsam olur mu? Çünkü bu dersi alttan alıyorum da. Hani arkadaşları da tanımıyorum.
Yok, tek yapamazsın. Ya buluruz sana grup, ne olacak? Değil mi Atilla? Abdülkadir sizin grupta olsun oğlum ha.
Hocam bizim grup tam yalnız. Hatta konuları bile bölüştük arkadaşlarla.
Hocam tek yapayım zaten daha iyi.
Yok canım, arkadaşlarından biri alır seni grubuna. Değil mi Hasret? Abdülkadir sizin grupta olsun. Hem 6 kişi kabul ederim ben. Hoca yapma. Ama Elifler kabul eder. Hem sizin konunuz çok uzun Elif. Abdülkadir yardımcı olur. Anlasana be adam. Sen de. Demek tek yapmayı seviyorsun. Sen tek yap. Konunu da sen seç. Ama denedim. Denedim. Denedim.
Oo hocam tek yapabiliyorsak ben de tek yapayım o zaman.
Bak şimdi sen benim yerimde olsan ne yaparsın? Bunu bu ümünü sıkmaz. Taşınmayalım arkadaşlarım. Üzülür mü oğlum? Amasya'da da arkadaşların olacak. Orada da var, hadi hadi bak. Evet çocuklar, derse başlamadan önce falan çıkmadı. Atama.
Nasıl, sevdin mi Kütahya'yı?
Yok. Hiç öyle arkadaş falan da mı edinmedin? Yok, arkadaş falan yok. Bir seninle konuşuyorum, bir annemle.
İyi. Eyvallah.
Ok yedim.